Forum Diriliş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 85, 86, 87, 88, 89, 90 ve 91. Metnimizin ismi Seyit Onbaşı. 85. sayfa cevaplarına geçiyoruz. Çanakkale Savaşı ve Seyit Onbaşı adlarıyla ilgili neler biliyorsunuz? Çanakkale Savaşı'nda çok şehit verdiğimizi ve vatanımızı koruduğumuzu biliyorum. Seyit Onbaşı'nın da çok ağır bir top mermisini tek başına taşıyarak bir gemi batırdığını ve savaşın gidişatını değiştirdiğini biliyorum. 88. sayfa. Seyit Onbaşı çocukluğuyla ilgili neler anlattı? Resimden de yararlanarak sırasıyla yazınız. Benim hikayemi öğrenmek ister misiniz? Cevap: Balıkesir'in Havran ilçesinin Çamlık köyünde doğdum. Köyümde hayvan güderdim. Ayrıca aileme yardım eder, birlikte zeytin toplardık. Mert, çalışkan ve cesur bir çocuktum. Köyde kendi ürettiğimiz doğal gıdalarla beslendiğim için çok sağlıklı ve güçlü oldum. Seyit Onbaşı'nın yaptığı gibi siz de kendinizi arkadaşlarınıza tanıtınız. Konuşmanıza sevgili arkadaşlarım gibi uygun ifadelerle başlayınız. Sevgili arkadaşlar, ben İstanbul'da Fatih ilçesinde doğdum. Sokaklarda oyun oynadım. Okula başlayınca derslerimde başarılı oldum. Ailem bana Arslan der. Bu ismi bana çok güçlü olduğum için verdiler. Arkadaşlarımla güzel iletişim kurarım. İkinci etkinlik. Okuduğunuz metnin konusunu yazınız. Çanakkale Savaşı ve Seyit Onbaşı'nın kahramanlığı. 89. sayfa, 3. etkinlik. Aşağıdaki kelime kartlarını inceleyiniz. Kelimelerle anlamlarını eşleştiriniz. Arkadaşlar biz burada görsellerde eşleştirdik. Burada top, büyük ateşli silah, tabya, bir bölgeyi savunmak için yapılan ve silahla güçlendirilen yapı, vinç, ağır yük kaldırmaya ve taşımaya yarayan araç, gülle, yuvarlak biçimli çok ağır top mermisi. 90. sayfa 4. etkinlik. Soruları metne göre cevaplayınız. Seyit Onbaşı nerede doğmuş? Arkadaşlar Seyit Onbaşı Balıkesir Havran ilçesi Çamlık köyünde doğmuştur. Seyit Onbaşı'nın köyünde hangi ürün yetişiyormuş? Zeytin. Seyit Onbaşı niçin askere yazılmış? Bazı kötü kalpli insanlar Birinci Dünya Savaşı'nı çıkarmış, vatanımıza göz dikmişler. Vatan elden giderse özgürlük olmaz. Bunun için Seyit Onbaşı da askere yazılmış. Arkadaşları Seyit Onbaşı'ya niçin Koca Seyit diyormuş? Çünkü iri ve güçlü bir vücudu varmış. Düşmanlar niçin Çanakkale Boğazı'nı geçmek istiyormuş? İstanbul'u işgal etmek için. Seyit Onbaşı ağır mermiyi niçin tek başına kaldırmış? Arkadaşları şehit olmuş, kendisi yalnız kalmış ve vinç de bozulmuş.
Seyit Onbaşı mermiyi ateşleyince ne olmuş? Düşman gemisini vurmuş ve gemi batmış. Beşinci etkinlik. Seyit Onbaşı top mermisini ateşlemek için neler yapmış? Metinden bu bölümü tekrar okuyunuz. Olaylar oluş sırasına göre yazınız. Kararlılık ve inanç gücüyle mermiyi bir defada kaldırmış, mermiyi topa yerleştirmiş ve basamakları çıkmış. Ağırlığı hissetmiyormuş artık. Tek düşüncesi varmış. O da hedefi vurmakmış. Mermiyi topa sürmüş, ateşlemiş ve gemiyi vurmaya başarmış. 91. sayfa 6. etkinlik. Çanakkale Savaşı'nı anlatan aşağıdaki türküyü sınıfça söyleyiniz. Türkünün sözlerini defterinize yazınız. Arkadaşlar, türkümüzün ismi Çanakkale Türküsü. Hepiniz zaten bunu duymuşsunuzdur. Bunu sınıfta arkadaşlarınızla birlikte söylemeniz gerekiyor. Hep beraber söylerseniz çok güzel oluyor. Çanakkale Türküsü'nün sözleri de bir kısmı şöyle. Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Evet arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.